Kanalımdan herkese merhabalar. Bugünkü yemeğimiz nohutlu ve zeytinyağlı kabak yemeği. Çok sağlıklı ve içerisine koyduğumuz nohut sayesinde besin değeri yüksek bir yemek hazırlıyoruz. Yemeğimizi hazırlamak için iki su bardağı haşlanmış nohut, bir soğan, üç domates, dört kabak, bir kapya biber, bir sivri biber ve dört beş diş kadar da sarımsak kullanıyoruz. Soğanları yemeklik olacak şekilde küp küp doğrayalım. Tenceremize üç yemek kaşığı zeytinyağı ekleyelim. Soğanları zeytinyağında birazcık kavuralım. Ve içerisine doğradığımız sarımsakları da ekleyelim. Yarım yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Salçalar kavrulurken biz de sebzelerimizi doğrayalım. Kapya biberi, sivri biberi ve kabakları da doğruyoruz aynı şekilde. Biberleri çok küçük olmasın, biraz iri parçalar halinde doğruyorum. Kabakları da uzunlamasına dörde bölerek tekrar doğruyorum. Çok ince doğramayalım, biraz kalın olsun kabaklarımız. Çünkü kabağın içerisinde su oranı fazla olduğu için pişerken çok fazla küçülecektir. Bu şekilde doğruyorum ve bir kenara alıyorum. Domatesleri de aynı şekilde doğrayalım. Kavrulan soğan ve salçanın üzerine biberleri ekleyelim. Ve domatesleri de ekliyoruz.
Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Şöyle bir iki dakika kaynadıktan sonra üzerine doğradığımız kabakları ekleyelim. Kabakların üzerine iki su bardağı kadar haşlanmış nohut ekleyelim. Ve tenceremizin kapağını kapatalım. Bu aşamada yemeğimizi karıştırmayalım ki domatesler altında daha güzel bir şekilde pişsin. beş dakika sonrasında yemeğimizi karıştırıyoruz. Ve içerisine bir çay bardağı su ekleyelim. Tenceremizin kapağını kapatalım. Yaklaşık yirmi dakika kadar bu şekilde pişirelim. Zaten kabak çabuk pişecektir. Yemeğimizi tabağa alıyoruz. Gerçekten çok güzel bir yemek oldu. Ee, kabak ile nohutun uyumu muhteşem oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Deneyecek olanlara afiyet olsun.